Ama şöyle bir cümleyle gelsem, Serenay Nagihan'ı diskalifiye etmek istediği için Nagihan'ın burnunun dibine gidip kafasını sallıyor. Nagihan'ın bench'ine yürüyor. Nagihan'a dokunuyor dersem, evet o zaman etiklikten konuşabiliriz. Burada arkadaşlar Nagihan Serenay'ı tutup çekiyor. Yeter ama Nagihan artık yapma ve kız diyor ki orada diskalifiye olacaksın Nagihan. Şimdi bu tabloda benim Serenay'ı etik olmamakla suçlamak için yeterli bir veri yok bence.
Niye gidiyor Nagihan oraya?
Bilmiyorum Murat abi, gitmese keşke, içinde tutamıyor.
Hayır, niye bilmiyorum diyorsun. Nagihan teyze diyor, onun için gidiyor.
Yok o sonrası,
Duymadın mı?
Orada demiyor.
hayır ondan
Nerede demiyor ya?
O öncesinde diyor.
benim bana düşeceksin yakında diyor. Teyzeyle alakası yok.
Lig oradaki şey var, küme muhabbeti var.
Bana düşeceksin yakında diyor. Denize alt ligsin, paspassın diyor ya. Nagihan yakında bana düşeceksin diyor Serenay. Bunun üzerine gel çık parkura diye Serenay'ı tutup çekmemeli. Hele bu evrede hiç çekmemeli. Diyoruz ya durulmuş bir Nagihan. Bu durulmuş olamaz. Nagihan öfkesini dokunarak yani Nagihan dokunmaya çok meyilli. Dolayısıyla da ben burada Serenay kışkırtıyor diyemem. Kışkırtacak bence. Diskalifiye etmeye çalışabilir. <clears throat> Çalışmayabilir ama şey kolluyor olabilir, fırsat kolluyor olabilir. Bu fırsatı sen vermeyeceksin. Burada Serenay'ın etik olmayan yaptığı tek şey Nagihan teyze demesi diyecektim. Dün de böyle yorumladım. Bugün geri çekiyorum. Affedersiniz ama Nagihan'ım ben size sadece cümleyi söyleyeceğim. Hareketi tabii ki göstermeyeceğim. Böyle böyle siler sallar atarım gibi bir hareketi var Nagihan'ın. Havluyla kendisini temizliyor gibi bir hareket. Orayı gözden kaçırdınız herhalde. Hani o halden sonra biri bana diyor ki ben seni böyle havlu yapar. Gerisini seyirciler izlemiştir zaten. Silme hareketi yapıyor. Bir yerlerini silip atarım havlu gibi. Sonra teyze demiş, alt lig demiş, paspas demiş. Üstte tamam Nagihan teyze deyip sustuğu noktada kusura bakmayın bu kışkırtma olamaz. O sevinç, o Nagihan yaptığı hareketi hiç hoş bir hareket değil.
Serenay'ın sen çok dikkatli seyretmişsin madem. Tabii ki ben burada tam olarak söyleyemiyorum ama Serenay'ın orada bir şey dediğini de ben gördüm.
Tam bitmemişti ama önemli değil.
Ama burada onu söyleyemiyorum.
Şöyle ortaya atılan biplere eminim çok alışkınlardır yarışmacılar.
Evet.
O biplerin bizim hiç izlemediğimiz görüntüleri de çok oluyor.
Bip, üzerinde bip yok. Söylüyor da ben anladım. Yani yoksa hani bipleme yok. O anlık bir şey var. Söylüyor, ben onu yakalıyorum.
Tamam biplemiyor yani zaten hiç kimse kötü söz kullanmıyor vesaire demiyorum ama Nagihan'ın bağıra bağıra sizi bu şekilde sallar atarım hareketi, o hareket gözden kaçmış mesela. Bu bir erkekler arası olsa bence çok daha uzar giderdi bu tartışma. Hoş bir görsel de değil, hoş bir gönderme de değil. Onun üzerine teyze demiş dememiş, bip yapmış. Yani
Sen şimdi bana burada mesela biz seninle tartışırken, biz seninle tartışıyoruz ya masada bazen. Tartışıyoruz tabii, yani öyle hararetli tartışıyoruz. Yayın bitiyor, yine öpüşüyoruz. O ayrı. Ama mesela sen benimle böyle tartışırken ya aman bırak Murat amca
sen bana şey dersen
desene mesela bir gün bana desene ya bırak Murat amca.
yani şöyle
Ne dememi beklersin?
onun öncesinde duyduklarım, gördüklerim, ben seni böyle sallar atarım,
Söyle bakayım. He. Hayatım sen bana şimdi tamam o dediklerini ben biliyorum, anladım.
havlu yaparım, temizlenirim.
Ben sana şimdi bir örnek verdim.
Tamam.
Sen bana böyle yapacaksın bak. Tartışıyoruz. Sen diyeceksin ki işte Serenay haklı. Ben hayır Nagihan haklı. Ya bırak sen de Murat amca.
Tamam da öyle gelişmiyor ki Murat abi.
Bırak sen de Murat amca dedim bana.
Ama öyle gelişmiyor ki, sıfırdan teyze demiyor ki kız.
Ama sen önce Hanzade'ye bir sürü şey söyledin mi ki o sana öyle cevap verecek?
Sen de bana eğer öyle dersen. Evet hani şimdi gelişme sonuç ya
Ya durduk yere söylerse, bak şimdi
Ya kardeşim
giriş.
Hanzade sana durduk yere.
ben söyledim, o söyledi.
Hayır.
Sıralama önemli değil.
Hayır, hayır, hayır. Hayır,
Tamam evet.
Sıralama önemli değil.
sıralama önemli değil.
Mühim ol.
Önemli tabii ki.
Şimdi bak mesela
Ya sıralama
Nasıl önemli değil?
Murat amca demek, Murat amca, hayır Murat amca demek
burada da sıralama mı var yani? Her şey sıralı mı yani?
Herhalde
çok kötü bir şey ya.
O ona bir şey diyor, o ona bir şey diyor.
reaksiyon. Tamam Murat abi reaksiyonları da analiz ediyoruz ya.
He, tamam. Reaksiyonu bırak. Genel olarak
Bırakamam. Ay bırakamam Murat abi, sen nasıl
Ya Serenay
Ya niye bırakamıyorum?
sıfırdan oradan başlatıyorsun?
durduk yere mi dedi bugünkü şeyi?
Ya durduk o
Durup dururken mi?
Bir anda mı yani?
şeyi mi, teyzeyi mi diyorsun?
Hiçbir şey, ama hiçbir şey yaşar.
Evet.
Nagihan teyzeyi mi?
Evet.
Hani aralarında hiçbir şey yok.
Hayır. Yok.
Güllük gülistanlık bir anda onu mu dedi?
Hayır bir dakika.
Ama senin örneğin öyle bir şey.
Evet bak. Bir dakika bir dakika.
Evet.
Hayır örnek bak. Bak Serenay'ın dediği ne zaman biliyor musunuz? Deniz'le Nagihan tartışırken Serenay hiç orada pozisyonda yok.
Biliyorum.
Serenay'ın hiçbir Nagihan'la tartışması yokken
İzleyelim mi bir daha? Siz paspassınız,
Ya ondan bahsetmiyorum.
neden bahsediyorsunuz abi?
şöylesiniz, böylesiniz diye Nagihan söyleniyor.
Ya günlerdir süre
Hayır hayır.
Paspasın alt lig.
gelen ben gerilimden bahsediyorum.
Bak söylediği yeri bir daha verin abi. Önce Deniz'le Nagihan tartışıyorlar.
Tamam verelim.
Deniz'le Nagihan tartışırken Serenay'ın hiçbir olayla alakası yok o anda.
Evet ama Nagihan'dan genel aşağılamalar geliyor.
Oradan böyle bak Nagihan teyzeciğim, Nagihan teyzeciğim. Serenay'ın o anda olayla alakası yok. Deniz'le Nagihan tartışıyor. Nagihan teyzeciğim, Nagihan teyzeciğim. Ben de sana diyorum ki biz şimdi o zaman değiştiriyorum örneğimi. Sen öyle deyince bir dakika.
Siz diyeceksin ama hep.
Biz İhsan'la tartışıyoruz tamam mı?
Hep insanla tartışırken ama hep siz diye.
Heh.
Yani alt ligsiniz, paspassınız diyeceksin.
Hayatım ama bak anlatamıyorum ki. Bir örneğimi vereyim sen ondan sonra.
Ama doğru örneklememiz gerekiyor.
Veriyorum işte ben de sana diyorum ki bak ben İhsan'la tartışıyorum.
Tamam siz de o zaman.
İhsan'la ikimiz tartışırken sen oradan sen şimdi İhsan'ın tarafındasın diyelim şey.
Sen de siz diye hitap ediyorsun ama. Murat abi burayı yapma. Çok önemli bir detay ama burası.
Ama bir anlatayım bir dakika hayatım. Sor.
Ama Murat abicim en önemli detay.
Anlatamıyorum ki ama.
Siz diye aşağılayışı. Yani alt ligler, paspaslar konusu var ya.
He.
Zaten Serenay da o lige dahil. Alt kümeler, paspaslar.
Ya tamam da esas tartıştığı şey nedir o? Esas ana konu ikisinin tartışması. O şu anda bonus.
Ona yenildiği için evet.
Orada bonus şu anda. Tamam o da olabilir ama bonus o anda. İkisi tartışıyorlar. Biz İhsan'la ikimiz tartışıyoruz. Sen de İhsan'ın tarafındasın diyelim. Oradan bana böyle yapıyorsun. Murat amca, Murat amca masada.
Bu hiç masa örneği değil. Orada bambaşka.
Şimdi şöyle yapalım.
Niye örneği değil ya?
Yani hiç öyle bir
Şöyle yapalım.
İşte örnek.
örnek değil. Bence
Örneğin örnek ne demektir zaten? Şimdi aynısını mı yaşayacağız?
Murat abi seni hayal edemiyorum Nagihan'ın yaptığı hareketleri yaparken ve Nagihan'ın ağzından çıkanları hayal edemiyorum.
Örnek veriyorum. Niye yaparım ya?
Empati yapamıyorum.
Niye yapmayayım?
Yapamazsın. Yaparsan ben de derim.
Niye Nagihan'ın yapmış olduğu hareketler kötü mü? Sana kötü geldi.
Yaparsan derim.
Ay sen dedin ki ekranda bakarken çok kötü dedim bu hareketi.
Survivor'da olsak. Evet. Survivor'da benle aramızda mesela 20 yaş varsa kötü gördüm.
Bana göre kötü değil, çok sempatik. Sen niye kötü gördün ki onu anlamadım.
Şöyle sen bana onları söylersen tamam cevap veriyorum o zaman size.
He, evet. Ben, evet.
Survivor'dayız. Sen de paspastan giriyorsun, alt kümeden, işte alt ligden ve diğer az önceki benzetmeleri vesaire giriyorsun.
Evet. Evet.
Zaten devam öyle denize değil yani genel olarak tamam Murat amca derim.
Denize diyorum ama. He.
Tam cevabımı verdim. Herkes mutlu olacaksa derim herhalde. Çünkü o tansiyonla ve o noktada bak Nagihan Nagihan tamam sen de beni çekiştirirsin.
Ha. Sen de bana tamam Murat amca dersen Ben de sana cevabını veririm.
Gelirsin bench'ten alırsın.
Yo, niye çekiş? Yok benim ağzım var, niye çekiştireceğim canım?
Ay bir şey değil mi? Tamam aynen yani ama biz bizi konuşmuyoruz ki.
Heh. Ya bir örnek ver Hanzade, sen hiç hayatında örnek vermedin mi?
Nagihan devamlı yenildiğinde ama benzemiyorsa bu örnekte empati yapamıyorum.
Hayır ama ben ya örnek ne demektir? Örnek veriyorum, sen diyorsun ki bizi konuşmuyoruz.
Ama örnek aynı olmalı.
Ben burada masada bir örnek veriyorum.
Ama bence aynı örnek olmuyor. O yüzden de cevap veremiyorum.
Ya örneği örnek işte aynısı aynısı değil, örnek veriyorum ben.
Bana ama tamam da benim cevap verebilmem için mantıklı gelmesi gerekiyor.
Ne yapayım abi, ben senin kafana göre bir örnek bulacağım yani.
Benim kafama yatacak bir örneğe cevap verebilirim ancak. Senin verdiğin örnek bana hiç gerçekçi ve tutarlı gelmiyor.
Ve evet örnek işte amca diyeceğim bana, aynı şey oluyor. O da Nagihan teyze Nagihan teyze diyor.
Aynı ambiyans değil yani. Tamam.
Onun yaşınla dalga geçiyor. Sen de benim yaşımla dalga geçersen.
Ay, Nagihan aldıkları oyunlarla bile dalga geçiyorsun. Nagihan sanki Survivor yazmış gibi.
He.
Çubuk atamıyor, bu oyun zaten şansa. Denge yapamıyor, dengede yani. Nagihan her şeyi bak, ne denge oyununu beğeniyor, ne çubuk oyununu beğeniyor. Burada bal, bal şans. Hani o zaman tamamen Nagihan'ın penceresi olsun bu programın adı. Nagihan'ın penceresinden.
Vallahi keşke olsa.
Öyleyiz yani Survivor'da İhsan nasıl şampiyon olamadı biliyor musunuz?
Keşke olsa Hanzadeciğim, sen yaparız. Yaparsak zaten Nagihan'ım zaten her dakika Nagihan'ı konuşuruz zaten.
Bak İhsan'ın şey de eminler bu arada.
Nagihan'ın penceresi zaten.
Sanki formatı Nagihan yazmış. İhsan'ın hiç unutmuyorum kaybettiği oyun Merve Oflaz'la, sevgili Merve Oflaz'la finaldeki oyun mesela stabil, statik bir direğe tutunma oyunuydu.
Nagihan açıyor pencereyi, hava geliyor. He.
Ne yapacaklar mesela? Survivor kendi içine devamlı evrilebilen program. Bu kadar aşağılıyorlar ya mesela, dengeyi de aşağılıyorlar, çubuğu da artık aşağıladılar. Dün işte yine yenilmişti. Çubuk zaten ne biçim atış ki dedi Nagihan. Şimdi bu aşağılama ve üstten bakmayla finalde çıktılar. Herkes bekliyor işte Adem Kılıççı Batuhan finali mesela geçen seneki gibi. Mesela İhsan'la Merve Oflaz finali geldi. Kim ne diyebilir? Formatçıyı mı arayacaklar? Dengeyle final mi olur mu diyecek Nagihan. Belki de oynamaz bile mesela. O seviyedeler artık. Biraz bir onun fren yapılması lazım.
Tamam güzel, Nagihan'a fren yapılıyorsa senin Serenay'ı da fren yapsınlar kızı diskalifiye etmek için. Anası ağladı diskalifiye ettireceğim diye. Ona niye fren yapmıyorlar? Onu söyle bana o zaman.
Ben söyledim. Bunun cevabını da verdim.
Nerede söyledin?
Baştan söylemedim.
Hiç daha söylemedin daha. Nagihan'ı kadını diskalifiye ettirmek için gaza basıyorlar.
Söyledim.
O zaman ona da frene bas.
Murat abi.
Şu an.
Şöyle yapalım. Artık bir İhsan Tarkan'a
Evet.
İhsan hiç konuşmadın bugün ya.
vermem lazım sözü. Evet, hiç konuşmadım.
Hiç daha konuşmadın.
Ben teessüflerimi iletiyorum abi. Önce sana, sonra da Hanzade'ye.
Vallahi İhsan çok kusura, vallahi benim haberim yok.
Ben insan yani neyse.
Canım benim. Ama sen dursan bile yeter.
Teessüf noktasında değilim bence.
Yani o vallahi o karizman, o duruşun filan.
Ya bırak abi ya, bırak ya. Dursam bile yeter. Saat 1 oldu daha gak diyemedim ya. Ya dursam bile yeter. Sonra
Yok vallahi o zaman tamam. Ben eve gideyim, İhsan konuşsun.
Murat Karadere ya, inanılmaz bir şey.
Murat Karadere mi?
<laughs> Çaldı, yaptı şovunu, bitirdi beni.
Evet, senden güzel bir toparlama bekliyoruz İhsan'cığım.
Evet, güzel toparlama, ne toparlaması yani, enteresan bir şey oldu. Bari benim lafım bir bittikten sonra yapsaydınız kavganızı. Şimdi Nagihan'a kötü bir haberim var. Bugün Nagihan kendini ele verdi. Biz ne diyorduk? Nagihan hangi lafıyla meşhur? Kıskanıyorsun kızım, değil mi? Bugün Nagihan yaptığın hareketlerden sonra anladık ki kıskanıyorsun Nagihan. Yani Kendini ele verdi. Çünkü Deniz'le ilgili olan nedir, nedir, nedir? Çok ucuz hareketler yaptı bugün yani taklitte. Yoksa yani şov olarak bence mükemmeldi. Ben çok keyif aldım. Bunları zaten birbirlerine yapmaları lazım yarışmacıların. Ama Nagihan kendini ele vermiş oldu. Şimdi ne diyor Nagihan? Etkiye tepki yaptım diyor. Deniz'e söylüyor bunu. Deniz ne yaptı onu yendikten sonra? Şu hareketi yaptı. İzledik. 12 saniye falan sürdü. Yani bütün olay Deniz'in yendikten sonraki hareketi, bütün olay 12 saniye. Nagihan yendikten sonra Deniz'e olan tepkisi 3,5 dakika. Diyor ki papaz pilav yemez, yallah, paket, şansa bala, garanti sayımsınız, sizi paspaslarım, sizi şöyle silkelerim, heyecanlanmıyorum bile sizle oynarken, beni gıdıklamıyorsunuz, alt liglerdesiniz. Bak bir tane bunun cevabı. Ondan sonra da diyor ki ben sizi takmıyorum. Şimdi Nagihan <laughs> yani tamam bayağı da takıyorsun. Ondan sonra da taklitler. Nasıl taklitler? Egzajere bir taklit. Ama şimdi orada yani üç maymun oynamayalım. O ucuz bir kadın taklididir aslında. Yani yapmaya çalıştığı şey hani böyle bir taraflarını oynatarak, yani öyle bir kadın yok hayatta bence.